Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günümü kutlayacağız. Yani ben yirmi dört Eylül'de doğ- normalde doğum günüm. Ama bugün yirmi altı Eylül çünkü okul günüydü. İnsanlar çalışıyordu. Hiçbir şey yapamadık. Ee, Rüzgar'ın arkadaşları burada. Pardon ses için. Ee, ama bugün kutlayacağız. Çünkü bugün Cuma ve burada dediğim işte o kaç gündür dediğim e, Luna Park gelecek ve oraya gideceğiz. Kuzenler yani arkadaşlarımız falan gelecek. Ee, şey pasta üfleyeceğiz, bir şeyler yapacağız ve onları da size çekeyim dedim. Ee, birkaç tane hediye geldi bana. Onları e, akşam sizinle paylaşacağım zaten. Şu an saat üç ama ben anca şimdi çekebildim. Çünkü sabah okula gittim ve ona çekmeme gerek yoktu. Normal sabah okula gittim yani. O yüzden gerek duymadım. Şimdi e, eve geldim. Eve geldiğim gibi de zaten size şimdi çekiyorum. Böyle giyineceğim. Size hemen göstereyim. Böyle bir tişört. Altıma da pantolon. Durun göstereyim hemen. Şöyle bir pantolon giydim. Yeter. Çünkü Luna Park'a gideceğimiz için e, rahat giyinmek istedim. Hem de ben bunu seviyorum. Güzel oldu bence. Yeterli. Annem bir şeyler yapmış. O kadar güzel ki. Çok iyi gözükmüyor ama bu şekilde çok tatlı. Evet, şimdi dövme yapmaya karar verdim. Ee, şimdi şunu yapacağım. Tam şu koluma yapacağım ya da aynı koluma yapayım. Şimdi size yapılışını değil de. Şimdi bunu açıyoruz.
Ve Eylül sana yardım etmek zorundayım. Çünkü biraz
Yok. Bu şekilde olacak. Tam buraya mı?
Tam oraya.
Şimdi e, öbür e, <laughs> arkadaşım da geldi. Şimdi e, <clears throat> dışarıda hava o kadar güzel ki Rüzgar da burada bisiklet sürüyor. <laughs> Biliyorum. Nasılsın? İyi. <laughs> Biz şimdi evin parkının oradayız. Böyle bu şekilde oturuyoruz. Ee, böyle ikili bizim şey buradakiler. Şimdi e, biraz parkta falan oynayacağız. Sonra pastamı keseceğiz.
Bak bak bak.
Böyle büyük bir parkta. <laughs> Rüzgarla Seyit'e bak. İndirmeye çalışıyorlar, indiremiyorlar. Öyle.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind.
Evet, şimdi e, lollipop vereceğim çocuklara ve kendimize yiyeceğiz.
Merhaba yap.
Merhaba. <laughs> Evet, şimdi ay, biz açacağız, onların yanına gideceğiz. Tabii onlar da isteyecek. Yok diyeceğiz, şaka yapacağız, yok diyeceğiz.
Sen, sen, Sen de ki ha ha yok ki.
Sen de yap, tamam mı? De ki yok.
Benim var, tamam mı?
Tamam mı? Bu birincisi.
Hmm, güzel mi?
Masa sen hangisini istiyorsun? Ee, peron şey değil mi? Elma.
Peron.
Tamam, ben de şundan istiyorum.
Hadi de.
Şunları açalım. Al.
Tamam mı? Söz mü?
Lollipop dağıtacağım, lollipop.
Oy, söz.
Söz. Söz ver.
Aynı Yiğit gibi konuşuyor.
Söz ver.
Söz.
Söz, tamam.
Yiğit söz.
Açamıyoruz ki bunları ya. En sevmediğim şey.
Şöyle yapacağım. Şöyle ben de biliyorum.
Ha?
Ben de biliyorum.
Sen daha mı büyüksün?
Açsana.
Evet.
Ne, kimden daha büyüksün?
Hayır ben.
Aç.
Açarsa var ya.
<laughs> Burada açıyoruz.
Aha biri mi geldi?
Açıyor çocuk. Yapıyor.
Aa biri geldi.
Hı?
Biri geldi.
Biz lellolarımızı aldık.
<laughs> Şimdi gel, hadi gelin gelin. Şimdi gidip yapacağız. Ha ha. Ha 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 ha.
Aha.
Bizim var. Bizim var, sizin yok.
Ben istiyorum.
Yok ama üç tane vardı.
Üç tane aldık.
Hayır. Şuraya biri var.
Bak bir de dalga geçiyor Hakan.
Hayır.
Bak gel.
Yaptı dışarıda. Cemil yok onlarda.
Bitti ama.
Yalan söylemeyin.
Valla.
Var mı? Bitti.
Şuraya şuraya mi? Bu bizim. Evet, çok güzel.
Hmm.
Ya.
Rüzgar gel gidelim.
<laughs> Gel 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 gel.
Şaka şaka. Hadi.
Devran da nasıl güzel yalan söylüyor.
Ben mavi istiyorum.
Mavi mavi ben istiyorum. Ben maviyi dedim önce.
Ay.
Ben önce dedim.
Al. Al.
Mavi.
Gel burada yanımızda.
Bu kolaymış, kolaymış. Kolay, canım kolay.
Eğer bir de elektrikli sürmüyorum. Şarj yok ya.
Ne var?
Şuraya bir de.
Ne bakıyorsun kamera?
Biz şimdi Luna Park'a gideceğiz ya. Masal bana söz verdi. Ben ona söz verdim. En korkuncuna kadar bineceğiz.
Alın bak videoda da var.
Tamam. Ee, şey, söz.
Söz söz.
Korku evi var.
Ama beraber Roblox'a girsek.
Tamam. Korku evi var. Korku evine de korku treni var.
Hepimiz Roblox'a girip oynayalım, internetim yok.
Ona da gideceğiz. Ama o korkunç değil de neyse.
İnternetim yok.
Sadece eğlenmek için.
Ama bana, bana internet verirseniz oynarım.
Sonra dönme şey var. Ee, ona da bineceğiz. Hepsini çekeceğim. Hiç merak etmeyin.
Bak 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 araba bak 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 bak.
Belki yarın da bile devam edebilirim. Bakacağım. Biz şimdi hazırlandık. Üstümüze kalın giydik. Çünkü orası soğuk. Gece olduğu için.
Kedi.
Gece gideceğiz bu arada. Gece gidince daha güzel. Sabah da gideceğim. Masal belki gelecek ama ben gideceğim. Orayı da çekeceğim tabii ki de. Masal bugün gece bizde kalacak.
Ne?
Girl night yapacağız.
Şuraya ben de.
Değil mi?
Şuraya ben de yiyorum. Gel gel. Bu da burada, burada, burada.
Şöyle bence ben. Bu bizi bırakmıyor. Mesela ben de burada.
Ben de yapıyorum.
Evet biz şimdi arabadayız. Araba sıcacık. O yüzden arabaya bindik. Şimdi e, orada polis arama falan olursa diye herkesin bir kemerini takacak, şey yapacak. Biz burada oturuyoruz. Herkesin çıkması bir on dakika sürer yani. Biz ilk ilk başta çıktık bile.
Evet.
Evet şimdi
Ama ben sonuncusuydum.
yo sen üçüncüsüydün.
Sonuncu, son, sonuncu derken onlardan benimle arası.
Evet biz şimdi e, bekliyoruz.
Ben de bu ara kameraya tutuyorum, o yüzden çok göremiyorum.
Birazdan gideceğiz. Evet ışık. Işıkçız. Bak yoksa çok güzel çıkıyor. Bak olmazsa bu şekilde bizi görmeyeceksiniz. O yüzden onu Devran'la kandırabiliriz. Öyle yani.
Yine yap, yine yap masal.
<laughs> Öyle.
Kimse hava soğuk falan dinlemiyor, yine de gidiyor. Neyse şimdi e, biraz gezeceğiz, sonra Luna Park'a gideceğiz. Ee, saat sekizde kapanıyor.
Zaten direkt
Saat şu an sekiz ama yine de bazı yerler açık hala. İyi yani.
zaten direkt hemen Luna Park'a gidiyoruz.
Aynen.
Çünkü burada çok bir şey yok bizim alacağımız falan.
Aynen şu an aynen yarın çok güzel şeyler oluyor. Yarın bakarız. Şu an yok ama. Geldik şimdi bir şeye bineceğiz. <laughs> Şimdi ona bineceğiz. Hadi gelin. Sen hiç yanımdan ayrılma, gel. Hayır hayır şuna bineceğiz. Koşun. Şimdi bu böyle dön dönmeli bir şeye bineceğiz. Buna bineceğiz. Bu çok güzel. Şimdi göstereceğim zaten. Bu şekilde bir şey ama dönecek. Şimdi bekle, bu hiçbir şey bekle. Işıkla dolu ışıkla. Aynen. Dönecek bu hiçbir şey böyle değil. Bu şurada dönecek bir şeyler yapacak. Bak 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 bak. Şey yapma. Şimdi böyle bir şeye bineceğiz. Bu da böyle ev parkur yapıyorsun.
Parkur. Ya parkur gibi.
Biz korku evine bindik, sonra dönen bir şeye bindik. Dönen bir şey telefonum dışarı, bir de babamla gittik. O yüzden hep onunlaydık yani.
Evet. Yani sıcak gibiydi.
Yok be, güzeldi. Ee, şimdi böyle parkur gibi şey çekeceğim. Bunu çekeceğim ama bu çünkü bir şey olmuyor. Hadi hadi sen çık, sen git. Al şunu telefonu. Çek beni hadi. Şimdi benim sıra. Elin gözüküyor ha. Anam. Bu ne? Oha, kaydıraktan mı kayacağım? Aynen ben de kayacağım. Tamam sen durun bir dakika.
Şimdi ben Eylül'e çekeceğim. Gelin.
Gelme. Eylül kay. Şimdi ben gidiyorum.
Ya şimdi buradan nereye?
Buradan buraya mı? Yok böyle. Bu. Ha bunu yapacağız. Ay çek al.
Bir.
Al. Bu ne? Dur bir dakika geliyorum. Devam. Allah'ım çünkü. Ay Allah. Ay. Oha bu ne? Neredesin pan? Ay. Şimdi bundan çıkacağım. Oha bu ne? Şimdi buradan giriyoruz. Ben çok güzel çekmiyorum da kusura bakmayın. Bir, iki. Hadi. Bir, iki. Bir.
Ver ver sen çekil gel. Ver. Siz çekil. Çekil. Allah.
Oo.
Bir dakika.
Hadi. Hadi. Devam. Ay. Yavaş. Bu ne? Aa bu bir şey değil. Şimdi iniyoruz galiba. Bitti galiba. Bitti.
Evet, şimdi eve geldik ve e, şimdi çok fazla durmadık. Hem hava soğuktu hem de e, biletlerimiz falan bitmişti. Bu arada bu e, babamlar bir şey oynadı. <laughs> Kazanamadılar ama böyle bir şey verdi.
Evet, tabii ki de.
Yine kazanamadık. Gene olmadı. Gene olmadı. Şimdi oturacağız. Birazdan pasta yeriz herhalde. Ben çok aç değilim ya.
Bu arada söyledin mi şey doğum günü olduğunu?
Hatta aç değilim. Ha, doğum günümdü. Ondan sonra buraya geldik.
Doğum günün kut. Herkes doğum günün kutlu olsun yazsın. Eylül.
Evet. Doğum günüm, canım doğum günüm kutlu olsun. Yarın çekeceğim Allah'tan. Öyle şimdi eve geldik. Biraz saçımız falan var ya, çok kötü bir durumdaydı. Şimdi ama düzelttik. Bir, iki, üç. Evet, şimdi sizlerle birlikte bana gelen hediyeleri açacağım. Çok fazla hediye gelmedi çünkü çok az kişi vardı yine de. Geldi ama. İlk başta bu istediğim çiçekli, güllü Lego. Ee, altı yüz elli parçası var. Bunu belki bugün yaparız. Bakarız, belki yaparız, belki yapmayız. Duruma göre bağlı, onu da şeker yaparsak. Ee, ben bunu kullandım ama yani denedim. Ama bu tost makinesi var ya, böyle saç için böyle kıvırcık kıvır oluyor. Bu arada göstereyim. Şöyle. Ondan aldı annem. Sonra e, böyle bir cüzdan. Cüzdana ihtiyacım vardı. Çok güzel. Bu şekilde. Buraya falan bir şeyler koyabiliyorsun. Perfect. Mesela sen çıksana gel.
Hmm.
Evet. Ve sonra e, arkadaşımın verdiği böyle bir <clears throat> şekilde yanlış yere koydum. Evet. Yanlış oldu. E, ilk başta böyle bir süs koydum. Bunu odamın bir köşesine koyacağım. Çok tatlı. Sonra bir tane değil mi?
Şuraya koy.
Oraya koyabilirim. Evet. Çok güzel bir toka. Yapıştır. Bu şekilde. Eğilemedim bile. Sonra böyle bir parfüm. Bu, burada parfüm geldi. Şimdi bunun kokusuna bak. Hangisi daha güzel? Bak. Gel.
Şöyle bir şey. Küçük böyle çantanı aldım.
Bunun kokusu geldi.
Çok güzel bunun kokusu.
Çok güzel.
Arkadaşım verdi, çok güzel. Çok tatlı. Sonra bu normalde böyle bir tane çiçek var. Lollipop çi- çiçeği. Ama onlara çocuklara dağıttım. O yüzden bitti. Sonra böyle kalpli bir kolye. Ay çıkmış bunlar. Böyle de e, küpe.
Hmm. Hmm.
Bir de böyle çanta. Bu çanta çok kullanışlı. Böyle çıt çıt böyle kapatabiliyorsun.
Benim arkadaşım da bana öyle verdi.
Evet.
İki tane.
Beğendim. Bu e, arkadaşımdan gelen bir hediye. Kapanabilir mi? Kapanmadı. Boş verin.
Yok.
Evet kapandı. Kapatalım. Kapatır mısın? Kapatırsın. Kapat. Ne diyeceğim ben? Bu da yengem. <laughs> Ne oldu? Ödüm bastı. Böyle bir şey yengemden ne oluyor? <laughs> Böyle bir parfüm. Böyle bir parfüm. Ee, çok güzel kokuyor.
Ben su istiyorum.
Koklayın. Koklayın. Bu arada kendime çikolatalı süt yaptım. Böyle bir takı kutusu var ama bunu açarsam içinden çıkamam. O yüzden böyle bir takı kutusu, her şey var. Küpesinden, kolyesinden, <clears throat> şeyine kadar. E, bilekliğine kadar. <laughs> Ne oluyor? Böyle bir krem Nivea'nın.
Ama bu güzel kokuyor.
Gerçekten kaç kere sürdük acaba bugün?
E, iki kere bu ikinci. Ya.
Allah Allah. Nivea'nın bende yüz, e, yüz nemlendiricisi var. Yani kremi. Eli doldu.
Yemin et.
Ay çok güzel. Alın aldırtın, reklam değil. Evet. E, bir de para geldi. bin beş yüz. Kırk. Evet.
Benden.
Evet. Ve bu kadardı.
Bir şey yok. Bu kadar. Bu kadar.
<laughs> Bu kadar. Ay düştü şimdi.
Ay ay.
Ve şimdi ya Lego yapacağız ya bir şeyler yapacağız. Bilmiyorum. Görürsünüz beş dakika sürmüş ya. Sallama.
Yok.
Evet şimdi e, <laughs> tost hazırlayacağız. E, sonra hazırlanıp gideceğiz. Şimdi Masal bir tane yiyecek, ben de bir ya da iki tane yerim.
O iki tane yiyecek, üç tane yiyecek, dört tane.
Orada churros falan da var ya orada. E, biz yemeğimizi yedik.
Param nerede?
Burada. E, yok burada. E, şey biz şimdi yemeğimizi yedik. Masalın saçını dalgalı istiyor. Dalgalı yapacağım. Ben de ya dalgalı ya kıvırcık yapacağım. Belki böyle de bırakabilirim. Bilmiyorum tam. Bakacağız. Evet biz şimdi hazırlandık. Çıkıyoruz. Ee, kaç bilet alacağız?
Ee, öncelikle altı tane al.
Bir, üç, aynen altı tane alırız. Üç üç bölüşürüz. İstersek yine alırız. Saçımı yaptım. Kıvır kıvır ettim. Masalınkini de bu şekilde kıvırcık, yani bir dalgalı yaptık. Şimdi e, çıkacağız. Şimdi çıktık. Mont giydik. Eldiven, eldivenlerini aldın mı? Aldın. Mia çıkacak mısın kızım? Çıkmayacak. <laughs> Şimdi evi kilitliyorum.
Gidiyoruz. Bu arada hava güzelmiş. İnşallah böyle çok terlemeyiz. Yapacak bir şey yok ama. Ee, yoldayız. Ee, burası var ya şu an o kadar kalabalık ki bisiklet falan almadık yanımıza çünkü çalarlar, bir şey yaparlar. Hiç uğraşamayım. Hiç uğraşamayım. <laughs> Hiç uğraşamam. Ee, o yüzden şimdi yoldayız, yürüyeceğiz. Zaten az bir yolumuz var. Öyle. Bakar mısınız? Çok dolu. İnsanlara bakın. <laughs> Biz nasıl gireceğiz? Ya Allah deyip gireceğiz herhalde.
Oo,
Şimdi e, bindik, koştuk böyle var ya, masal bir baktım koşuyor. Kapmak için. Labubular düşmesin ha. Neyse şimdi birazdan başlayacağız.
bak her şey burada.
Her şey burada yani, o üstüne oturuyoruz bildiğin. İnşallah çok yapar. Aha başladık. Ama ama ben kapatmam lazım çünkü ellerimi kaldıracağım. O zaman döndürüyorlar. <laughs> Biz şimdi e, gidip e, önce tatlı alacağız. Burada churros diye bir şey var. Ondan alacağız. E, sonra e, ikimiz ikimize böyle yakışacak aynı ya bir tişört ya da bir kolye, bileklik bir şey alacağız. İkimize de aynısı olacak. Best friend yok, şaka yaptım. <laughs> Best değil de böyle o tür bir şey alacağız.
Evet.
Şimdi bakacağız. Ama hala yorgunuz, dedikodu yapıyoruz anca.
Oy.
İnsanlara bakıyoruz, dedikodu yapıyoruz. Neyse.
Oy.
Oy oy oy.
Oy oy oy.
<laughs> Neyse. Hadi. Hadi. Biz şimdi e, yemek aldık. Yemek yiyoruz. Bir tane aldık çünkü ikimiz bir tanesini bitiremeyiz. Bundan sonra birazcık daha gezeceğiz ve gideceğiz. Arkadaşım geldiğince çok fazla çekemiyorum. Ama olsun. Şimdi e, Rüzgar'la bu eve biniyoruz yine. Ben Rüzgar'la geldi. E, Rüzgar birkaç tane şey, Rüzgar'la annem geldi daha doğrusu. E, şimdi bu evi yine yapacağız. E, Rüzgar tek başına yapamadığı için ben de geldim onunla. Şimdi yapıyoruz. Basit aynen. Buradan kayacaksın. Hiç korkma, hiç korkma, hiç. At kendini. Bırak, bırak, bırak. Ablam bir bana ver. Evet şimdi ben lavaboları açtık ama onları çekmedim. Ee, aynen. TikTok'ta. Ee, şimdi Rüzgar'ınki e, secret çıkmadı. Rüzgar'a göstereceğim. Bundan çıktı. Bana da secret çıktı. Durun çıkartayım göstereyim.
Ben çıkartmak istemiyorum.
Secret çıktı. Ve çok ama size bir sorun var. Şimdi secret olunca bir tanesi böyle bir tanesi kulağın içi gri, öbürü de siyah mı oluyor yoksa? Onun çünkü tuhafıma gitti. Ama böyle. Sonra e, annem bana böyle bir kazak almış. Onu denedim. Beğendim ama dur. Değişik bir saniye. Bu şekilde. Çok tatlı bir kazak. Niye yaptın? Hayır. Kullanırdın, hatıra kalırdı. Neyse. Biz şimdi o kadar çok yorulduk ki bugün Miraç da yanımda. Ee, biraz dinleniyoruz. Şimdi birazcık telefona falan bakacağız. Birazdan ama bir şeyler yapalım. Miraç'ın da burada yanımda. Uzanıyoruz birlikte. Öyle. Evet, öbür günden selam. Ee, Masal dün gece gitti. Ee, herkes gitti ve bugün başka bir gün. Ve e, videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videom için like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.